El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Abdülkadir Geylânî Hazretlerinin Sohbetleri. kırk altıncı Sohbet. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak. Bu konuşma Hicretin beş yüz kırk beşinci yılında Recep'in on sekizinci günü pazar sabahı yapılmıştır. Dünya bir çarşıdır, bir pazar yeridir. Yakında kapanır, dağılır. Size yalnız fanileri gösterecek ve onlara bağlanmanıza sebep olacak kapıları kapatınız. Allah'ın kudretini görmenize ve yalnız onu sevmenize vesile olacak kapıları açınız. Şahsınıza mahsus sözün Allah'a yakınlığı ve kalplerin günah kirlerinden temizliği hallerinde sebepler ve iktisap kapılarını kapatınız. Bunu başkalarına şamil olan hususlarda yapmayınız. Mesela aile efradınızın fertleri gibi. Kazancınız sizden başkası için olsun. Faydası sizden başkası için olsun. Elde etmesi sizden başkası için olsun. Siz onların beşeri ihtiyaçları için çalışınız, kazanınız. Fakat iktisap ve sebepler kapısını kendi şahsınıza kapalı tutunuz. Kendi şahsınıza mahsus olanı Allah'ın fazlından isteyiniz. Nefslerinizi dünyayla bir araya oturtunuz. Kalplerinizi ahiretle bir araya oturtunuz. Sırlarınızı, özlerinizi de Mevla'yla bir araya oturtunuz. Allah dostları peygamberlerin bedelleridir. Peygamberlerden sonra onların yerine kaim olan kişilerdir. Öyleyse onların size söylediklerini kabul ediniz. Emirlerini yerine getiriniz. Zira hiç şüphe yok ki onlar size ancak Allah'ın ve Resulünün emirleriyle emrederler, nehileriyle nehyederler. Onlar Allah'ın konuşturmasıyla konuşurlar. Allah'tan verileni alırlar. Kendilerinden bir tek harekette bile bulunmazlar. Allah'ın dininde hevai hareketleriyle ona ortak olmazlar. Gerek sözlerinde ve gerekse fiil ve hareketlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olurlar. Çünkü aziz ve celil olan Allah'ın bu husustaki sözüne kulak vermişlerdir. Şanı yüce olan Allah şöyle buyurur. Peygamber size ne emrettiyse ona sarılın. Size neyi yasak ettiyse ondan da sakının.
Haşr Suresi yedinci ayeti kerimeden. Allah yolunun yolcuları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi oldular. Öyle ki o da onları kendisini peygamber olarak gönderene yani Allah'a götürdü. Onlar Allah'ın Resulüne yaklaştılar. O da onları aziz ve celil olan Hakk'a yakınlaştırdı. Onlar için nezd-i ilahiden ünvanlar, hilatler ve halk üzerinde emirlik salahiyetleri çıkardı. Ey münafıklar! Siz dinin rafa kaldırıldığını, emirlerinin de kendi haline terk edildiğini sandınız. Sizin ne kendinizde izzeti nefs var, ne şeytanlarınızda, ne de kötü arkadaş ve yakınlarınızda. Allah'ım benim de onların da günahlarımızı bağışla. Onları münafıklık zilletinden ve şirk bağından halas eyle, kurtar. Aziz ve celil olan Allah'a ibadet ediniz. Helal kazançlarınızla ona kulluk etmeye yardım talebinde bulununuz. Zira hiç şüphe yok ki aziz ve celil olan Allah kendisine itaat eden ve helal kazancından yiyen mümin kulunu sever. O helalinden yiyen ve güzel amel ve hareketlerde bulunan kulunu sever. Sadece yiyip içen ve amel etmeyeni ise sevmez. Kendi helal kazancından yiyeni sever. İki yüzlülükle kazanıp yiyene ve halka yedirene ise gazaplanır. Kendisini birleyeni yani muvahhidi sever. Kendisine şirk koşup ortak tanıyana ise gazaplanır. Kendisine teslim olanı sever. Teslim olmayıp daima kendisiyle çekişip durana ise gazaplanır. Muhabbet, sevginin şartlarından biri sevdiğine itaat etmek ve isteklerini yerine getirmektir. Seven, sevdiğine boyun eğer. Adavet, düşmanlığın gereklerinden biri ise daima muhalefet etmek, hep karşı koymaktır. Kişi düşman bildiğine daima karşı çıkar. Siz, ey müminler, İzzet ve celal sahibi Rabbinize teslim olunuz. Dünya ve ahiret onun idaresine, tasarruflarına rıza gösteriniz. Vaktiyle bir musibete maruz kalmış, aziz ve celil olan Allah'a dua ederek bu musibetten beni kurtarmasını istemiştim. Ne var ki benim bu isteğimden sonra maruz kaldığım o musibet kalkmadığı gibi üstelik bir musibet daha gelmişti. Bense bu duruma fevkalade hayret etmiştim. Bu hayret içinde bocalarken bir gün birisinin bana şöyle seslendiğini duydum. Sen bu yola girerken bize hep teslimiyet içinde bulunacağını söylememiş miydin?
Hatiften kulağıma gelen bu sesi işitince kendimden utandım, teeddüp ettim ve sustum. Yazık sana ki Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsun. Fakat ondan başkasını seviyorsun. Allah'ın sevgisi saflığın, temizliğin ve halisiyetin ta kendisidir. Onun gayrisi ise adem-i safiyettir, kirliliktir, temiz olmamaktır. Sen Allah'ın sevgisi, halis safiyeti başkalarının sevgisiyle kirletirsen sen de kirlendirilirsin. Allah'ın dostu İbrahim aleyhisselamla Yakup aleyhisselamın başına gelen senin de başına gelir. Vaktiyle onlar kalplerindeki birer ateşle evlatlarına meyletmişler, onlara sevgiyle bağlanmışlar ve malum musibetlere duçar olmuşlardı. Yine vaktiyle Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kızının oğulları Hazreti Hasan'la Hüseyin'e karşı kalbinde bir sevgi duymuştu. Bir ara Cebrail aleyhisselam geldi ve Allah'ın Resulüne sordu. Onları seviyor musun? Resul aleyhisselam buyurdular. Evet, seviyorum. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam dedi ki, onların biri zehirlenecek, diğeri de şehit edilecek. Bu hadiseden sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in sevgisini kalbinden çıkardı. Orayı bütünüyle aziz ve celil olan Rabbine tahsis etti. Onlar sebebiyle olan sürur ve neşesi de hüzün ve kedere dönüştü. Aziz ve celil olan Allah, peygamberlerinin, velilerinin ve salih kullarının kalplerine gayreti ilahiyle nazar eder. Orada kendisinden başkasına yer verilmesini istemez. Ey dünyaya nifak ve ikiyüzlülükle talip olan kişi! Avcunu aç, bak. Orada hiçbir şey göremeyeceksin. Yazık sana ki alın teriyle çalışıp kazanacağın yerde oturmuş dinini vasıta edinerek halkın malını yiyorsun. Sanat ve alın teriyle kazanmak bütün peygamberlerin işidir. Bütün peygamberler çalışarak alın teriyle kazanmışlar ve yemişlerdir. Hiçbir peygamber yoktur ki mutlaka bir sanatı, bir mesleği bulunmasın. Ey dünyanın şarapları, nefsani arzuları ve hevesleriyle sarhoş olanlar! Pek yakında mezarlarınızda uyanacak, ayılacaksınız.